Ben Belgin Özen, İstanbul'dan geliyorum. Ankilozan spondilit hastasıyım. Şiddetli bel ağrım, sırt ağrılarım vardı. Sabahları tutuk uyanıyordum. Ee, evdeki işlerimi halledemiyordum. Çocuklarımla ilgilenemiyordum. Dışarıya çıkamıyordum. Dışarıya çıkmak ciddi anlamda büyük bir azap oluyordu. Çünkü sürekli kemik ağrılarım, ayak ağrılarım oluyordu. Ee, uyku problemim vardı. Düzgün uyuyamıyordum çünkü ağrılardan uyuyamıyordum. Halsizliğim aşırı derecedeydi. Ee, kaşıntılarım vardı vücudumun bütün her tarafında, belirsiz. Birçok doktora gittim. Onun için de ayrı bir ilaç kullanıyordum. Ee, bir teşhis konulamadı. En son e, işte iki yıl falan oluyor. A S hastası olduğumu öğrendim. Birkaç ilaç verildi. Onları denedim. Daha sonra olmadı. Hızlı bir şekilde ilerledi. Ee, iğneye başvuracaklarını söylediler. Aynı gün içerisinde de bel fıtığından ameliyat olacağımı öğrendim. Daha sonra ben e, Ceyhun hocamı internetten takip ediyordum. Eşimle konuştuk. Bir gidip şansımızı deneyelim dedik aslında. E, buraya geldim. Sağ olsun Ceyhun hocamın e, ilgisi ve alakasıyla ben yenilmez, tedavisi yok denilen hastalığı büyük ihtimalle yendim. Buraya gelirken ciddi anlamda çok kötüydüm. Depresyon gibi bir şeydi. Tedaviye başladım. Kısa bir süre sonra rahatlamaya başladım. Ağrılarımda azalmalar oldu. En azından günde dört beş tane ilaç kullanıyordum. Onları ya uzun bir süreden beri kullanmıyorum. En basiti. Vücudumdaki o kaşıntılar bitti. Artık sabahları çok rahat kalkıyorum. E, dışarıya çıkabiliyorum. Çocuklarımla gezebiliyorum. Çok rahat misafir ağırlayabiliyorum. En güzeli de bu. Yani mucize gibi bir şey oldu diyebilirim. Asla ve asla ümitsizliğe kapılmayın. Ee, ben İstanbul'da bu tedavi için birçok doktora baktım. Ama bu şekilde kombine her şeyin bir arada olduğu doğrusu bir yer bulamadım. Yoktu yani, bayağı baktım. Size sadece söyleyebileceğim, denemekte fayda var. Ümitsizliğe kapılmayın. Ben şifamı önce Allah'tan, sonra Nuri hocamdan buldum. İnşallah sizin de şifanız olur.